Peki daha da zorlayalım. Yani e, maske ve güneş gözlüğüyle <laughs> açarsa zaten bir şey demiyorum yani. kırk sekiz megapiksel ana kamerası olduğunu söyledik. Arkada dörtlü bir kamera yapısı var ve f bir nokta sekiz diyafram değerine sahip bir ana kameramız var. dört K çekim özelliği var. Güzel de fotoğraf çekiyor. Bunları zaten sizlerle paylaşacağım. Kamera tarafını sizlere göstereceğim. İkinci kamera arkadaşlar geniş megapiksel, geniş açı, geniş megapiksel diyorum. Geniş açı sensör var. f iki nokta iki diyafram değerinde arkadaşlar. Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün sizinle ne yapacağız? Bugün sizinle Xiaomi Redmi Note dokuz S'in hep beraber detaylı olarak incelemesi yapacağız. Uzun zamandan beri beklenilen bir telefondu. Benim e, kameramı İstanbul'a <laughs> bırakmamdan mütevellit biraz geciktim, kusura bakmayın ama bu telefon incelemesini yapmak istiyorum. Çünkü bu telefon incelemesini merak eden çok fazla insan var. Kendi fiyat segmentine göre gerçekten de oldukça başarılı telefonlardan bir tanesi. Şimdi ben biliyorsunuz genellikle incelemelerimi çok fazla işte özellik anlatarak falan filan geçiren bir insan değilim. Biraz kullanıcı deneyiminden bahsetmek istiyorum. Şimdi aslında Xiaomi son dönemde çok ama çok önemli işlere imza atan bir üretici haline geldi. Hakikaten kullanıcılarını tamamen dinleyen ve kullanıcılarının istekleri doğrultusunda hareket eden bir firma. Redmi Note sekiz ailesinde biliyorsunuz MediaTek Yonga setleri kullanılmıştı. O Yonga setlerin ısındığını zaten biz yaptığımız ısı testinde sizlerle ispatlamıştık, göstermiştik. E, Xiaomi de daha sonra dedi ki ya hani bundan sonraki seride ben Snapdragon serisi bir Yonga seti kullanayım dedi ve bu telefonda da Snapdragon yedi yüz yirmi G Yonga setini kullandı ki bence bana sorarsanız yaptığı en doğru şeylerden bir tanesi. Bu yedi yüz yirmi G'nin arkasındaki bu G harfinin de gamer olduğunu tabii ki biliyorsunuz. E, bu oyunculara özel bir e, Yonga seti olduğunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Şimdi e, bu telefonu ben açıkçası genel kullanıcı deneyimi tarafında şunu çok net söyleyeyim. Bu telefonda orta segment bir telefon gibi aslında görünüyor fakat tasarıma baktığınız zaman hakikaten son dönemde özellikle rengi arkadaşlar, bunda mavi bir renk var, mükemmel görünüyor arkadaşlar. Yani son dönemde renklerin de iyileştirilmesiyle beraber özellikle Infinity O ekranların da bu telefonlara entegre edilmesiyle beraber hakikaten de baktığınız zaman hem ekran tarafında hem de performans tarafında sanki amiral gemisi bir telefon kullanıyormuş gibi bir hissiyata kavuşmamıza sebebiyet verebiliyor. Bu telefon da bunlardan bir tanesi ve kamera performansıyla falan filan da hakikaten oldukça başarılı. Şimdi bu telefonları aslında şöyle değerlendirmek lazım. Yani ben eğer bana sorarsanız kamera performansı nasıl derseniz orta seviye bir kamera performansı var diyebilirim. Fakat kendi fiyatını düşündüğünüzde, özelliklerini düşündüğünüzde oldukça iyi bir kamera performansı olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Yani telefonları değerlendirirken mutlaka mutlaka arkadaşlar fiyatına göre değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Elimizdeki telefon altmış dört gigabayt Ve dört, altmış dört gigabayt hafıza, dört gigabayt sistem belleği olan bir telefon. E, micro S D kart desteği de bu telefonda var. E, yani ama ben size şunu söyleyeceğim, hani eğer bana sorarsan abi hani sen bu telefonu alırken yüz yirmi sekize altı gigabaytını mı alır mıydın diye sorsanız açıkçası ben onu alırdım. Yani bu telefonun bana sorarsanız eğer uzun vadeli kullanmayı düşünüyorsanız kesinlikle ama kesinlikle yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza ve altı gigabayt sistem modelini tercih edebilirsiniz. Xiaomi telefonlarını MediaMarkt mağazalarından da rahatlıkla bulabiliyorsunuz ve burada da birçok Xiaomi telefonlarını görebiliyoruz ve şöyle söyleyelim, bu telefonları burada kullanıp deneyimleme ve kullanma imkanına da sahipsiniz arkadaşlar. Xiaomi Redmi Note dokuz S bize ne sunuyor ne sunmuyor derseniz biraz herhalde teknik detaylarından bahsetmek lazım. altı nokta altmış yedi inç boyutunda iki bin üç yüz kırka bin seksen piksellik Full H D Plus çözünürlüğünde bir ekran var. I P S tabanlı bir ekran ve L C D ekran tabii ki. Bundan dolayı da parmak izi okuma sensörünün yan tarafta olduğunu görüyoruz. Arayüzü zaten göstereceğim size nasıl çalıştığını, oldukça başarılı çalışıyor arkadaşlar. Telefonda altmış dört gigabayt hafıza olduğunu söyledik ama bunun yüz yirmi sekiz gigabaytlık versiyonu da var. dört gigabayt da sistem belleği var ve bu dört gigabayt da sistem belleği arkadaşlar L P D D R dört X bellek. Telefonda Gorilla Glass beşlik koruma var. Bu noktada bence, e, oldukça iyi bir işe imza atmış Xiaomi. E, telefon dediğim gibi ön tarafında, e, Gorilla Glass beşin koruması olduğunu görüyoruz ama arka tarafta Gorilla Glass beş koruma var mı diyorsunuz? Benim aldığım bilgilere göre arka tarafta Gorilla Glass beş yok. Bunu da belirtelim. Pil tarafını zaten pil testini yaptık. beş bin yirmi miliamper pil gücü var ve hakikaten çok başarılı. Mutlaka mutlaka pil performansını izleyin. Zaten muhtemelen pil performansı izledikten sonra bu telefonu almak isteyeceksiniz diye düşünüyorum. Şöyle söyleyelim, yalnız bir, e, telefonun kötü tarafı var. Telefonun son gelen güncellemeden sonra açıkçası biraz pil tarafında, yani Mayıs güvenlik güncellemesiyle beraber bir güncelleme geldi. on bir sıfır sıfır üç güncellemesi. Yani bununla beraber ben pil performansını biraz yani düştüğünü hissediyorum. Bir yerler iyileştiriliyor. Evet, bazı bug'lar kaldırılıyor. Şunlar bunlar, efendime söyleyeyim, bununla beraber güvenlik güncellemesi veriliyor ama sanki pil tarafında biraz daha, e, geri gitti diye hissediyorum telefonda. kırk sekiz megapiksel ana kamerası olduğunu söyledik. Arkada dörtlü bir kamera yapısı var ve f bir nokta sekiz diyafram değerine sahip bir ana kameramız var. dört K çekim özelliği var. Güzel de fotoğraf çekiyor. Bunları zaten sizlerle paylaşacağım. Kamera tarafını sizlere göstereceğim. İkinci kamera arkadaşlar geniş megapiksel, geniş açı, geniş megapiksel diyorum. Geniş açı sensör var. f iki nokta iki diyafram değerinde arkadaşlar. Üçüncü kameramız tabii ki makro çekim özelliğine sahip f iki nokta dört diyafram değerine sahip bir kamera var. Makro kamerada oldukça güzel ama bu diyafram değerleri tabii biraz, e, hani düşük olduğu için açıkçası yani biraz ışıklı ortamlarda makro çekim yapmanızı size öneriyorum. E, dördüncü kameramızda bokeh efekti. Yine f iki nokta dört diyafram değerine sahip bir bokeh kameramız var. Ya bu bokeh kameraları falan filan ne kadar işe yarıyor? <laughs> Yani hakikaten bilemiyorum ama yani ben bokeh kamerasını kapatıp da çok güzel portre fotoğraflar da çekebiliyorum. O yüzden hani bu kameralara son dönemde, e, yoğunlaşmak yerine bence üreticilerin kesinlikle ama kesinlikle bu telefonlara telefoto lens koyması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle son dönemde bu bazı üreticilerin elli milimetre telefoto lens koymasıyla beraber hakikaten telefonlar başka bir seviyeye gidebiliyorlar. Snapdragon yedi yüz yirmi G yonga seti olduğunu söyledik arkadaşlar. Bu altı sekiz çekirdekli bir yapı ama iki tane iki nokta üç gigahertz'te çalışan bir yapı var burada. O da Cortex A yetmiş altı çekirdeklerinden oluşuyor. Bir de altı tane bir yapı var. O da bir nokta sekiz gigahertz'te çalışan arkadaşlar Cortex A elli beş çekirdeklerinden oluşan bir yapı ile karşı karşıyayız. sekiz nanometre üretim sürecine sahip olan bu yonga seti ya enerji verimliliği tarafında falan filan oldukça başarılı. Zaten dediğim gibi pil performans testini gördüğünüz zaman gerçekten gözlerinize inanamayacaksınız diye düşünüyorum. Hani bu telefon almayla ilgili kafanızda bir soru işareti varsa tamamen kalkacaktır diye düşünüyorum. Şunu söyleyelim, yani Xiaomi telefonlarda bu telefonda çift sim kart desteği var ve şöyle de bir durum vardı. Biliyorsunuz Xiaomi telefonlar biraz S A R değerleri yüksekti falan filan ama son dönemde Xiaomi yaptığı çalışmalarla S A R değerlerini düşürdü. Bu telefonda sıfır nokta yetmiş beş watt bölü kilogram bir e, S A R değeri var ki yasal sınırın iki olduğunu söyleyelim. Hakikaten düşürmeye çalışıyorlar bu noktada S A R değerlerini. Bu noktada birin altına düşmesi bence önemliydi. Bu telefonda da en azından böyle bir problemle karşılaşmayacağınızı rahat bir şekilde söyleyebilirim. Genel kullanıcı deneyimi açısından telefon dediğim gibi sanki bir amiral gemisi telefon kullanıyormuş gibi inanın e, size hissiyat bırakacaktır diye düşünüyorum. Ben oyun oynarken, fotoğraf çekerken en ufak bir problemle karşılaşmadım. Hatta şöyle söyleyeyim. Geçtiğimiz günlerde yaptığımız Xiaomi Mi on, e, Mi Note on Lite incelemesinde bir bug göstermiştim. E, telefon kilitlendiğini göstermiştim ama bu telefonda kesinlikle ama kesinlikle böyle bir problemle karşılaşmadım. Bunu da söyleyeyim. Yani herhangi bir şekilde telefon kilitlenmesi ya da çıkmaması, şu olması, bu olması bir problem yaşamadım. Tüm e, yüksek ayarlarda oyunları da rahat bir şekilde oynayabiliyorum ama ne derseniz deyin bir altı gigabayt RAM herhalde bu telefonlar artık olmalı. Android ekosistemi artık dört gigabayt RAM'leri çok kaldırmıyor diye düşünüyorum. E, altı gigabayt RAM biraz daha telefonları rahatlatıyor. Benim telefonla şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hadi gelin kısaca tasarımına yakından bakalım. Daha sonra biraz arayüzüne bakarız. Sonra kamera detaylarını sizlerle paylaştıktan sonra arkadaşlar kamera örneklerini paylaşırız ve videoyu bitiririz. Hadi gelin tasarıma geçiş yapalım. Telefonun tasarımına arkadan başlayalım arkadaşlar. Telefon arkasına baktığımız zaman yani renk herhalde <laughs> dikkat çekiyor. Hakikaten çok güzel bir rengi var. Yani son dönemde telefonlarda gördüğüm en güzel renklerden bir tanesi. Ee, zaten mavi rengi çok severim. Bu telefonda mavi rengi çok ama çok güzel bir aynalı bir mavi rengi var. Karşı tarafı da yansıtan bir e, kendinizi görebiliyorsunuz bunu hakikaten. Oldukça başarılı bir rengi var. E, arka dörtlü bir kamera yapısını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi sağdaki şu üstte sağdaki kamera arkadaşlar kırk sekiz megapiksel kamera. Hemen yanında sekiz megapiksel neyimiz var? Geniş açı sensörümüz var. sekiz megapikselin altındaki iki megapikselde makro çekim özelliğine sahip olan kamera. kırk sekiz megapiksel kameranın altındaki kameramızın da bokeh efektine sahip bir kamera olduğunu burada görebiliyoruz. Şimdi şöyle söyleyeyim, telefon arkada hakikaten bu yapı oldukça güzel görünüyor ve hemen alt tarafta da yine L E D flaşı buraya konuşlandığını görebiliyoruz. Şimdi şöyle söyleyeyim, yan tarafta parmak izi okuma sensörü var e, ve hemen parmak izi okuma sensörü üzerinde de ses açma kapama butonlarını görüyoruz. Burada yan tarafta da sim kart yuvamız var arkadaşlar. Hem sim kart yuvası olarak kullanıyor, çift sim kart desteği var ve bununla beraber de tabii ki e, neyimiz var? Hafıza kartı desteğimizi de burada görebiliyoruz. Telefonun üzerinde tabii kızılötesi portu var. Yani Çinliler buna çok fazla değer veriyorlar. Aslında güzel de bir şey. Yani bütün evdeki ürünleri çok rahat bir şekilde bununla e, kumanda edebiliyorsunuz. Bunu söyleyelim. Yani çok basit bir arayüzü var zaten. E, şimdi şöyle söyleyelim. Alt tarafta da üç nokta beş metre kulaklık girişimizi görüyoruz.
Tabii ki tip C bağlantı noktamız var, mikrofonumuz var, hoparlör var. Hoparlör sistemi sesi nasıl diyorsanız yani yeterli bir ses desteği var diyebilirim. Yani çok böyle abartılacak bir durum yok ama yeterli bir ses desteği var. Telefon dediğim gibi tasarımsal anlamda bunu sunuyor. Ön tarafta ise tabii ki baktığımız zaman e, Infinity O destekli bir ekranımız var burada ve hakikaten ekran kasa oranıyla bence oldukça başarılı bir telefon. Tasarımsal anlamda bunu sunuyor. Hakikaten oldukça güzel görünüyor. Gördüğünüz gibi zaten ekranda falan en ufak problem yok. Tabii AMOLED ekranların biraz doygunluğuna alıştık ama I P S tabanlı ekranlar da son dönemde çok ama çok iyi bir noktaya geldi. Zaten görüyorsunuz pembenin de muhteşem bir şekilde ortada göründüğünü çok net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Telefonun benim e, tasarımıyla ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Hakikaten tasarımıyla arkadaşlar hem rengiyle hem ekran tarafında hem Infinity O ekranıyla kesinlikle ama kesinlikle sanki bir amiral gemisi telefon kullanıyormuş gibi hissiyat da bırakıyor. Şimdi ne yapalım? Gelin hep beraber arayüze biraz yakından bakalım. Telefonda tabii ki arayüz deyince herhalde yüz tanımadan ve parmak izi okuma sensöründen bahsedelim. Şimdi yüz tanımayı çalıştırmadan şunu kapatalım arkadaşlar. Parmak, parmak izimizi gördüğünüz gibi dokundurmanızla beraber açılması hakikaten bir oluyor. Yani bu noktada en ufak bir problem yok. E, fakat bu parmak izinin yan tarafa konması bu telefonu yanlışlıkla gün içinde açmanıza da sebebiyet verebiliyor. Mesela bu şekilde tuttuğunuzda arkadaşlar telefon tık diye açılıyor. E bunun da böyle bir durumu var. Yani o yüzden parmak izi okuma sensörünün yan tarafta olmasının ne kadar kullanılabilir olmasının olduğunu da açıkçası kararını sizin vermeniz lazım. Ben çok kullanılabilir bulmuyorum arkadaşlar. Çok net söyleyeyim çünkü gün içinde çok fazla yanlışlıkla cebinize sokarken, cebinizden çıkartırken telefon kilit ekranını açtığınızı görüyorsunuz. Bu noktada böyle bir problem var bunların ama tabii ki sizin tercihinizdir. Şimdi ne yapalım? Bir de yüz tanımaya bakalım. Yüz tanıma nasıl çalışacak? Şu anda ben yüzümü normalde buna maskesiz bir şekilde tanıttım ki bence son dönemdeki herhalde alım kriterlerinden bir tanesi de yüz tanımanın maskeyle çalışıp çalışmaması. Çünkü iPhone sahipleri bu konuda inanılmaz müzdaripler. Güneş gözlüğü ve eğer maske takıyorsanız bir iPhone kullanıcısı hem güneş gözlüğünü hem de <laughs> maskesini çıkartmak zorunda. Ama bunda böyle bir dert yok diye düşünüyorum. Bakalım hep beraber göreceğiz. Şu an bu parmağımda olduğu için bu parmakla açıyorum arkadaşlar. Şimdi hemen şu an kapalı. Şu an çalıştırdım, açıldı. Yani yüzünüzde maske varken de bunu rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle söyleyelim. Yani kim ne derse desin bu da son dönemdeki en önemli kriterlerden bir tanesi. E, Yüzünüzde maske varken de e, yüz tanımaya çalışabiliyor. Yani belki birçok insan buna abi işte bu güvenlikli değil falan filan diyebilir ama kim ne derse desin arkadaşlar. Zaten telefonunuzu yanınızdan çok fazla ayırmıyorsunuz ama e, yani bu telefonun bana sorarsanız zaten gözünüz yani kapalıyken çalışmaması bu güvenliğin en önemli güvenliklerinden bir tanesi. Ama maskeyle en azından bunun yüz, e, açabilmeniz kesinlikle ama kesinlikle son dönemde herhalde en önemli alım kriterlerinden bir tanesi. Bu telefonda da yüz tanımanın maskeyle çalışabildiğini söyleyebiliriz. Peki güneş gözlüğünü taktığım zaman çalıştır mı diye bir deneyeyim dedim arkadaşlar. Şu an çalışıyor. Şu an kapalı.
Şu an açıldı. Ya güneş gözlüğüyle de bir taramasını yaptıktan sonra arkadaşlar bunu rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Peki daha da zorlayalım. Yani e, maske ve güneş gözlüğüyle <laughs> açarsa zaten bir şey demiyorum yani. Ha, şu an deniyorum. Şu an deniyorum, açmıyor. Ya artık o kadar da değil diyor yani, artık bir şey olsun diyor yüzünde tanıyabileceğim. Ama dediğim gibi herhalde şu son dönemde en önemli alım kriterlerinden bir tanesi kesinlikle ama kesinlikle maskeli ekran kilidinin açılması büyük bir kriter. Bu telefonda bunu karşıladığını net bir şekilde görebildik. Tabii ki arayüze hemen başlıyorum. Bu Xiaomi'nin M I U I arayüzünü herhalde anlatsak gerçekten saatlerce sürecek bir arayüz anlatımı olur. Şöyle bir şey göstereyim size. Ee, yani geçtiğimiz günlerde bu telefona incele, inceleme, güncelleme geldi. Ee, ve şu anda da tüm uygulamalar güncel diyor. Pardon, telefon hakkında girmem lazım tabii ki. Telefon hakkında girdiğimiz zaman arkadaşlar burada güvenlik güncellemesinin e, Mayıs ayının bir Mayıs tarihine entegre olduğunu görüyoruz. Oysa ki şu anda Temmuz ayının ortasındayız. Temmuz ayı güncellemesinin bu telefona gelmediğini görüyoruz. Evet, şey, Xiaomi zaman zaman bu telefona güncellemeler gönderiyor. Bazı küçük ufak güncellemeler var. Ama maalesef ki maalesef bu telefonda hala Mayıs ayının güvenlik güncellemesi var. Bunu söyleyelim. Ya ben telefonda şu, yani şunu çok net söyleyebilirim ya, bu hani Xiaomi kullanıcılarının böyle çok sevdiği özelliklerinden bir tanesi tema desteği. Bu te-, yani temaya girdiğiniz zaman telefonu inanılmaz bir şekilde özelleştirebiliyorsunuz. Hiç kimsede olmayan temaları kullanma imkanına sahipsiniz. Hatta bu Xiaomi kullanıcılarının böyle bir şeyi var. Apple hayranlığı vardır. Burada da <laughs> Apple Watch'un e, temasının buraya konduğunu görüyoruz. Dediğim gibi böyle şeyler maalesef firmalar, yani kullanıcılar tercih ediyor bunu. Çok net bir şekilde söyleyebilirim. Şöyle söyleyelim, burada kilit ekranı diye bir seçenek var. Ben bunu size her kullanıcıya bunu öneriyorum. Yani burada şu kilit ekranı cihaz sahip bilgileri diye bir seçenek var. Bunu mutlaka mutlaka açın arkadaşlar. Çünkü bunu açtığınız zaman telefonunuz kaybolursa, iyi niyetli birileri bulursa arkadaşlar en azından sizi bulma imkanına sahip. Belki kilit ekranında orada cihaz sahibi bilgileri hem telefon numaranızı da buraya yazabilirsiniz. Bunu söyleyelim. Pil tarafında şunu göstereyim. Pil performansı diye bir seçenek var. Burada mesela optimize et denilen bir seçenek var. Bunu optimize ettiğiniz zaman arkadaşlar tarayıp sistemin tamamen iyileştirmesini sağlıyor ve burada e, bunları kapatarak arkadaşlar beş dakika pilinize katkı sağlıyor falan filan. Bunu yapabilirsiniz. Burada pil tasarrufunu açıp kapatma imkanına sahipsiniz arkadaşlar. Bunu söyleyelim, yani pil tasarrufunu açtığınız zaman mesela yirmi dört saat on beş dakika daha bunu kullanabilirsiniz diyor. Ama ben dediğim gibi çok fazla kullanmıyorum. Bunu zaten bu telefonu kullandığınız zaman çok net bir, rahat bir şekilde iki gün kullanabileceğinize inanıyorum arkadaşlar. Uygulama pil tasarrufu dediğiniz zaman da hakikaten çok detaylı. Yani bu arayüzü diyorum ya, bunu anlatmaya çalıştığınız zaman çok ama çok fazla gidiyor. Hangi uygulamanın pil tasarrufu yapması gerektiğine kendiniz karar verebiliyorsunuz. Burada bunları da optimize edebiliyorsunuz. Game Turbo bir özelliği var. Bu Game Turbo'ya girdiğimiz zaman arkadaşlar burada oyun ekle diye bir seçenek çıkıyor. Ama burada sadece oyun değil, isterseniz yani performanslı çalışmasını istediğiniz bir uygulama varsa buradan bunu da eklemek Ekleyebilirsiniz çok rahat bir şekilde. O da daha performans çalışacaktır. Burada e, oyunları buradan açmayı tercih edin. Çünkü buradan oyunları açtığınız zaman e, bellekliği, te, belleği falan filan temizliyor. Benim telefonun arayüzüyle ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Yani çünkü şunu söyleyebiliyorum. Yani inanın bu telefona ben e, yani arayüzünü anlatacağım deseniz inanın yani bir saatten fazla video çekmeniz gerekecektir. E, Xiaomi kullanıcıları zaten M I U I arayüzünü çok ama çok seviyorlar. on bir ile beraber bunu iyi bir noktaya geldi. Ki on iki ile beraber paylaşıyoruz bunu. on iki ile beraber çok çok daha iyi bir noktaya gelecek. Şimdi ne yapalım? Gelin hadi biraz telefonun kamera detaylarına yakından bakalım. Hemen dilerseniz kameramızı açalım. Kameraya bakalım. Kamera tarafında arkada kamerayı açtığımız zaman burada tabii ki flash desteğini görüyoruz. H D R modunu açıp kapatma ya da otomatik modda bırakabiliyoruz. Yapay zeka desteğini buradan arkadaşlar açıp kendimiz kapatabiliyoruz. Buraya bastığımız zaman da farklı efektleri buradan ekleyebiliyoruz. Zaten bu üç noktaya bastığımız zaman ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Telefonun, kameranın ayarlarına giriyoruz ve makro modu da buraya koymuşlar. Bence makro mod burada aşağıda olmalıydı. Bu da dediğim gibi yani Xiaomi'nin bazen işte böyle arayüzde arayüzü çok iyidir falan filan ama bazen de saçmalıyor. Oraya mesela makro modu koymuş, ne gerek varsa. Ee, burada şöyle söyleyelim. Tabii fotoğraf modunda arkadaşlar neyimiz var? Ee, geniş açıya yine buradan geçiyoruz. Geniş açıya çok bir nokta olarak yapmış bunları. iki x var burada optik zoom. Bunu söyleyelim. Ee, bir x var. Ee, yani bu ana kamera oluyor zaten. Geniş açıya geçiyorsunuz ama dediğim gibi çok küçük yapmışlar bunları. Biraz daha büyük yapmaları herhalde e, iyi olabilir diye düşünüyorum. Şimdi şöyle söyleyelim. En sona girelim. Burada ağır çekim modumuz var arkadaşlar. Bu ağır çekim modumuz da buradan dokuz yüz altmış F P S ya da yüz yirmi F P S, iki yüz kırk F P S ve dokuz yüz altmış F P S seçebiliyoruz. Kısa video diye bir seçenek var arkadaşlar burada. Özellikle bu kısa videolarda e, kısa video işiyle uğraşan insanlar varsa, özellikle sosyal medyaya falan video atıyorsanız bunu kullanmanızı tercih e, şey yapıyorum. Bu kısa videoları da isterseniz çok hızlı, hızlı, çok yavaş ve yavaş olarak da kaydetme imkanına sahipsiniz arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Video modumuz var. Video modumuzda buradan girip dört K'da çekim yapma imkanına sahibiz. Bunu söyleyelim. Fotoğraf modumuzu zaten anlattık. Bununla beraber kırk sekiz megapiksel burada çekim gücüne sahibiz. Bu kırk sekiz megapikseli telefonda kırk sekiz megapiksel çekebilmemiz için kırk sekiz megapiksel almamız lazım. Yoksa diğer şekilde on iki megapiksel fotoğraf çektiğimizi söyleyelim. Portre modumuz var. Bu portre modu da burada arkadaşlar arka tarafın ne kadar blur olması gerektiğini de buradan kendiniz karar verebiliyorsunuz. Bunu söyleyelim. Gece modu var. Gece modunu çok böyle inanılmaz beğendim mi diyorsanız, yani çok fazla inanılmaz beğenmedim ama kötü değil. İyi sonuçlara imza atan bir yapısı var arkadaşlar. Panorama modu var. Zaten çok fazla bir şey söyleyemeyeceğiz. Her telefonda var. Bununla beraber Pro mod var arkadaşlar. Bakın bu Pro mod çok güzel ve çok özel bir e, sistem var. Burada bu Pro modda istediğiniz e, kameraları seçebiliyorsunuz. Yani diyorsunuz ki isterseniz ben makro kamerayla Pro modda kullanmak istiyorum. İsterseniz arkadaşlar ana kamerada ya da isterseniz geniş açıda bunu kullanma imkanına sahibim diyorsunuz. Mesela şu an geniş açıyı aldı gördüğünüz gibi. Ultra wide'ı aldı. Yani burada dediğim gibi ana kamerayı aldı. Bu da enteresan. Bir de bunun e, Türkçe yapılmaması da enteresan geldi bana. Yani Xiaomi'nin e, bunu neden Türkçe yapmamış, hala bu neden İngilizce? Bunu anlamış değilim ama yani M I U I gibi bir arayüzün e, yani bu kadar iyi bir arayüzün hala İngilizce şeyler içinde barındırması bana çok enteresan geldi. Burada dediğim gibi kırk sekiz megapikselle fotoğraflar çekme imkanına sahipsiniz ve bunu kendiniz istediğiniz I S O ayarlarında, istediğiniz diyafram aralığında bunu ayarlama imkanına sahipsiniz arkadaşlar. Hakikaten bu noktada çok ama çok fazla bize seçenek sunmuş Xiaomi. Bizim bunlarla ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Tabii bununla ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar deyince ön kameraya geçiş yapmadık. Bir de ön kameraya geçiş yapalım. Hem size bir buradan merhaba diyelim. Evet, ön kameraya geçiş yaptığımda mesela şu anda H D R mod çalışıyor. Hatta bir fotoğraf çekelim. Evet, H D R modda fotoğraf çektiğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi koyu olan alanları da açık bir hale getiriyor ve çok güzel fotoğraflar çıkartabiliyor. Mesela şu an koyu ama bakın H D R'da fotoğraf çekiyorum. Bakalım ne çıkacak. Bakın mesela koyu alanları da çok net bir şekilde açabiliyor. Bunu söyleyelim. Şimdi e, yine burada tabii ki <laughs> Xiaomi'nin işte saçmalıklarından bir tanesi bu. Mesela ön kameradayım şu anda ama ön kamerada ön kameranın ayarı olmayan bir kamera, e, bir özellik var burada. Ona tıkladığın zaman arka kamera geçiş yapıyor. Dediğim gibi yani Xiaomi'nin işte arayüzünde bazı hataları var. Bu da o hatalardan bir tanesi. Burada dediğim gibi ön kamera performansını, arka kamera performansını sizlerle paylaşacağım. Hadi gelin hep beraber telefonla çektiğimiz örnek fotoğraflara ve videolara yakından bakalım.